Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birlikte Roblox'ta benzer oyun oynayacağız. Bugün ikinci günümüz ve bir tane Roblox alalım dedim. Reklam girdi arkadaşlar. Evet. Karakter koymuştuk. Böyle ama şurada niye değil? En iyisi boş verelim. Ah, oh, bir şey çıktı ama. Oha! Taşıyoruz. Geç bile zor uyan. Geç bile. Bu benim. Evet, bu benim adım. Bu benim. Kalır. Başka oyun. Tamam, şunu bırakalım. En iyisi yapalım. Bizim şimdi harita bu değil. Daha güzel harita. Bu haritayı ben çok seviyorum. Havaalanı vardı, bakalım burada havaalanı var mı? Arkadaşlar bu oyun bu oyunda hangi haritayı seçeyim? Brookhaven'a benzer harita, haritayı mı yoksa Brookhaven'a Brookhaven'a e, bir tık az bir tık benzemeyenini mi seçeyim? Yorum, yorumlar kısmına yazın. Geri geri git. Geri geri gideceğim. Geç. Bu şaka buradan gideceğim. Geç. Ya ne oluyor ya buna? Ve biz günlük Robux'u mı almadık? Aldık. Sizin aldığınız on Robux. Bakın dördüncü günde. Aha.
Resim şey, kamera. Şöyle fotoğraf yapalım. Evet. Olur değil mi? Hadi. Hızlı yüklen. Dolandırıldık mı lan? Hani? Ee, ad değiştirelim. Benim adım bu değil. Ben Deniz Eymen yapmıştım. Ee, ya bu niye hepsini siliyor ya? sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kendimi tan- Oha ben. Geri kendimi tanıtabiliyor mu? Ama biz yaptık. beş box aldık. Bir tane daha aldık.
Benim adım. <laughs> Tamam, yapmayalım bunu. Ya bu haritada değildik biz abi, biz bu haritada değildik. Buradan dümdüz gideceğim, bakalım ne olacak. E bu sefer neyle gitsek bu hızlı gidiyor mu? Yok, yavaş gidiyor. Ben canavar kamyonunu koyacağım. Bunun adını canavar kamyon koydum. Deli gibi gidiyor. Bakın şurada adım var benim. Taş kağıt makas oynayabiliyor muyuz? Oynayalım. Aa, Roblox'u tam iyi girdiğimiz gibi. Hmm, taş, kağıt, makas. Ee, ben makas yaptım mı taş? Yapamadım. Taş, kağıt. Oha. He. Adamın aklını böyle alırlar. Hmm. Ben makas seçtim. Turu kaybettik ya. Adam kazandı. E başka oyun oynayamıyor oynayamıyoruz mu ya? Ha bu arada otuz Robux'um var. Acaba para çekmeyeceğim. Ha, bunlardan oyun almak istiyorum ben. Hı, ama pahalı olmasın ya. Çok pahalı bunlar.
Aha yirmi iki Robux'a bunu oynayabiliyormuşuz. Alalım. O ne, o ne, o ne? O benim, benim ablamın fotoğrafı mıydı? Ha değilmiş. Bez, çok benziyor. Sanki ama vardı ya. Of. Yürüyerek. Ben helikopteri bir kere daha çıkartacağım. Eğer uçmazsa şans şansım, şansıma boşuna harcamış olacağım. Çünkü çünkü bakın şu kanat, bakın şu kanat. Bakın size göstereyim. Şöyle şuralarda şöyle fırçayı. Bakın şu kanat çizdim. Bakın o kanat dönmüyor arkadaşlar. O kanat nedense dönmüyor. O bizi üste çıkarıyordu. Tam sonuncu oyunumuza gelelim çünkü bugün daha ödevimi yapacağım ben. Biden oynasın. Bugün sekiz boy oynayalım. Ee, ama inşallah reklam gelmez. Aşağısız var mı? Ücretsiz oyna. Hmm, ben duruyor. Yapamadık. Hmm, ücretsiz ödüllere bakalım. Oyna. Deniz Eymen mi? Deniz Eymen.
Ya niye ses çıkmıyor ya bunda? Hah. Şöyle. Onun sopasının gücüne bak. Benim sopamın gücü bayağı birçok. Onun sopası. Aa, gizli toplar benim. E bakın onun sopasının aynısı bende de var. Onun sopasının gücü. Ee, ben sopama güç aldım. Aha. E benim toplardan atışım yok. Atışım yok, atışım yok. Ama belki şöyle yapıp bak şimdi. Bunu iyi izleyin arkadaşlar. Böyle. Biz adamın aklını böyle alırız. Tamam, gizli toplar senin dedin ya zaten. Tamam, bu sefer sokamamış olabilirim. O zaten bir top soktu, ben dört. Şöyle sohbet için dokunalım. Bu kaç? Bu hangi ülkede? Sıra bende ama dokunamıyorum. Ya. Adamın topunu soktuk. Biz deliyiz ya.
Ha, adam adam bu sefer yapamadı. Oo, teşekkür ederim abi. O zaman şöyle şöyle şöyle. İyi izleyin. Bu sefer bak. Hmm, atışım olmazsa ama benim benim atışım olur. Atışım olur. Ya tamam abi ya, gizli toplar senin. Ya şu topu ikide bir bozuluyor. Tamam, şimdi onun atışı olmalı. Ha, belki de olur ama tam olur. Hmm. Şu top atarsa iyi. Atamadı enayi. Aha, benim top. Tamam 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 tamam. Ee, benim atışım yok sanırım ama size verdiğim sözü hatırlayacağım. dokuz gel buraya. Ee, şimdi şuradan. Tamam, şimdi onun açısını azıcık. Evet, tamam, şimdi onun azıcık kafasını karıştırmış olabiliriz. Tam kafasını karıştırmışız. Ya da bu adam kafayı yemiş. Ha, adamın şimdi bir sürü top var. Ben karıştıracağım ki ya bu adamı. Sokamadı. Ama benim de atışım olmadı. Tamam, şimdi bilerek şunu şöyle yapacağım. Ama şimdi şu adamı eline almak veririz ama. Ya da şöyle yapacağım.
Tamam, o topu atsın, tamam. İzin veriyorum zaten. Astım o topu. Bir tur oynayalım dedim. Ama çok uzun sürecek ya. Aa, onu alsın. Ama çok çok hızlı atıyor ki bu. Çok hızlı atıyor. Azıcık şunun şunun yakınlığına göre atması lazım. Tamam. Şimdilik o orada yakın o, o zaten şimdi onu atar. Tamam, onu atsın. Hızlı atarsa zaten o top da girer. Tamam, onu at, onu at. Sen zaten çok hızlı attığın için o top kenara çarpıyor. Ama tam hızlı at demeyeceğim çünkü. Ama en çok ben tüm toplarımı attım ya. Ya oho, canıma değsin. O topu al. O topu attı. Şimdi benim elime alma hakkım var. Bakın. Tam orada dursun. Orada dursun. Bilerek öyle yaptım. Oo, şarj bitiyor ya. Mecbur artık onu oynayamayacağız ki. Şarj alacağım. Tamam. Ya siktir ya. Tamam. Onun da el hak alma hakkı var. Ben pes ediyorum. Ediyorum. Umarım umarım beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yine hatırlatayım. Görüşürüz ve bay bay.